Hepiniz merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Bu sefer ayarladım. Kasmıyor. Kasmıyor yani. Hemen girdim. Şunun sesi açık. Ha. Arkadaşlar parti özel 3 kişilik hop hop. Bak bir bu olsun arkadaşlar. Biri bu olsun. Biri de hangisi olsun? Hangisi olsun lan? Ah şu olsun. Evet arkadaşlar, oyuna başladık. Evet arkadaşlar. Bunlardan bilmeyen varsa şey. Tamam. Ya senin koyacağın tarafın içeyim ya. Oğlum adamlar buraya gelmiş. Lan ne ara kazandık? Pokelemon. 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 Arkadaşlar. Arkadaşlar. Pokemon, Pokemon. Gün, gün. Arkadaşlar. Allah. Ah, ah, ah. Bu ne lan? Ha. Şey. Oh kaybettim sandım lan. İşte yer çıkıyor ne alakası. Ve Endless Block Dash Endless. Arkadaşlar derseniz niye GoPro'mu aldım diye, telefonumun kamerasını da çekiyor.
Of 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 of. Salak düşüyor. Oğlum bu kadar da mal olmaz araya. Üçüncü dalgada. Dalga. 6. Hayır. Hayır. Tamam. Baktım sence şey yapıyorum diye. Hadi kırdım onları Çınar. Tamam. Tamam. Risk almayacağım. Oğlum 12 lan. Bitti lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla istiyorsanız yoruma kalp atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Şaka yaptım arkadaşlar. Bir tur, iki tur daha oynarız. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En son Dude çekmiştim ya en son arkadaşlar, şey neydi, orada Bugatti bulmuştum. Yani çok geliştim yani. Bu merkez bir koltuk var lan. Ananı derken ya. Son anda, son anda. Son anda. Tamam, bu kamera bozuk.
Oo. Bir kere de son tur atacağız bu arada. Şu ayıcık gitmedim. Herkes bot kıyafetlerine bak, kes yani. Kes no yani. Ah be. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlar açıksa yorumlara yazın abi seni çok seviyoruz diye. Hop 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 hop. Bak. Bir nak, iki nak yok ya. Bir salak öldü. Tamam. Herkes öldü burada. Malsınız çünkü. Bir dakika. Şimdi bir kere de normal girelim, sonra kapatalım. Evet. Şu görevleri 5 kere zıplama görevi. İnşallah gerçek adamlar oynamıyordur. Da oynuyordur. PUBG videosu belki yarın çekerim arkadaşlar. Humble Stumble. Aha. Şimdi kafana bak. Tak. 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 Senin 12 mi? 12 mi? Arkadaşlar güncelleme gelmiş. Bu normalde bak 15 değil miydi? Emirhan Kore'ye etiketleyin. Bak 15 değil miydi abisi? 15.
Senin hakkın vardı bu arada kardeşim. Sen kazandın da. Hak kazandın 12 ama. Şu zümrüt kaybetme. Ayıcık. Bok. Eleman da kaybetmemiş. Yani ben. Mumbai İstanbul. Abi bu haritaları oynamadığım için görev veriyor. Kolay. Nike. Bir abone kalmış arkadaşa 70 abone olduğumuzda. Eğer yarın canlı yayın yapabilirsem yapacağım. Bak burada da 8 kişiydim. Bakacağım öbür YouTube kaç kişiyse eğer 2 dersi ben burada çığlık atarım. 8'de bakalım ne olacak. Kaç kişi şimdi? Çıkar gibi karşıma sen çıkamazsın aklımdan. Of. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Bu kadar da eğer daha fazla istiyorsanız yoruma kalp atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay. Şu kamerayı acaba bir dahaki açıda şöyle mi yapsam? Ay yaparım aslında lan. Böyle oynarım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da eğer daha fazla istiyorsanız yoruma kalp atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, mutlu kalın. Bay bay.